Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fidget yapacağız. Bir tane fidget yapacağız arkadaşlar. Yani bir tane rahatlatıcı oyuncak yapacağız. O zaman yapımına geçelim. Arkadaşlar benim yapacağım fidget'ta pipet gerekiyor. Sonra böyle bir ip gerekiyor. Bir de makas gerekiyor. O zaman yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Siz daha da büyük yapabilirsiniz ya da daha da küçük. Sonra da buraya böyle düğüm atıyoruz yaptıktan sonra. Şimdi hazır, böyle oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Eğer böyle başka böyle fidget'lar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.